Sırayı buradan mı alıyoruz ama?
Oradan mı alıyorsun?
Şöyle sıra alıyoruz arkadaşlar. Buyur abi. yüz bin beş yüz kırk sekiz. Sıramızı aldık arkadaşlar. Sıra bekliyoruz. Tabii ki de. Arkadaşlar sıra alıyoruz şimdi.
Numara söyleyecekler, plaka söyleyecekler değil mi? Plaka.
Arkadaşlar çok yoğun vize istasyonu bugün. Ee, egzoz emisyonu yaptırmamıştım. Onu da burada yaptıracağım. Şimdi egzoz emisyon hemen istasyonun arka tarafında. Gidelim emisyonumuzu yapalım. Ondan sonra gidip bir daha hanımefendinin yanından sıra alacağız. Niye böyle yaptı ya? Zaten yolu sen verdin arkadaş. Neden hızlı gelirsin ki? Vize istasyonunun arka tarafında arkadaşlar. Egzoz emisyon yeri. Şöyle ufak genişten alalım. Neresi boşsa şuraya gireceğiz büyük ihtimal. Çünkü ooo tekte girdik. Şurada egzoz emisyonumuzu yapalım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar gidip sıramızı alacağız ve vizeyi bekleyeceğiz.
Arkadaşlar şu sağ alt sis var, biraz su almış içine de e, xenon açtım. Sıcalsın, sıcak gelsin, şey yapsın diye ya, buharlaşsın diye bakalım. Şurada egzoz emisyonu yapacağız. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abinin dediğine göre gaz vereceğiz. Egzoz ölçeceğiz. <clears throat> Gaz verin falan diyecek. Şimdi egzozun şeyi takıldı. Şu kablo da dahi. Şöyle ufaktan bir görüntü alalım ya.
Ben dur diyene kadar ilerle. Bas abi, bağırsın araba.
Egzoz ölçüm
Bas tam gaz bir daha. Bas bir daha, bağırsın araba. Tamam.
Egzoz ölçüm arkadaşlar. Çevreye kirlilik emisyon şeyi yapılıyor. Acak ötüyor kornet ya. Ciğer. Ciğer Works. Arkamıza da bir tane kedi geldi. Arkadaşlar ee, araba egzoz emisyon ölçümü yapıldı. Arabayı şuraya koyalım. Gidip bir daha sıra alacağız. Ondan sonra bize girecek araba, kontroller yapılacak. Gördüğünüz üzere kalabalık ya. Arkadaşlar sıramızı aldık. Sıra dört yüz on bir olduğunda içeri gireceğiz. Sıralı sistemi geçmiş artık. Kendi sıramız geldiğinde gireceğiz. Arkadaşlar sıramız geldi. Üçüncü perrona yanaştık. Sıramız dört yüz on bir. Kameranın kalitesinden dolayı biraz kötü gözüküyor sayılar ama neyse, orayı çekmeye gerek yok. B M W'ye bak be, bebeğim gibi. Kontroller yapılıyor arkadaşlar.
Bakalım. Evet, CONNECT yerleşti arkadaşlar. Tekerlek dönüyor.
Hareket etmenizi önemli rica ederiz. Göstermiş olduğunuz hassasiyet ve anlayışınız için teşekkür ederiz.
Yasak mı? Far ayarı bakılıyor arkadaşlar. Aracın bakımları yapıldı arkadaşlar. Bakalım şu an sonuç bekliyoruz. Bakalım CONNECT kaldı mı geçti mi? Büyük soru. Evet arkadaşlar, vizeden çıktık. Videoyu çekerken adam söyledi çekim yasak falan filan dedi. Ben de fazla cazcuz yapmadım. Şimdi onlar da görevlerini yerine getiriyorlar. Özel şey olduğu için. Ee, şöyle söyleyeyim sizlere. Hmm, şimdi vize araba vizeden geçti mi geçmedi mi kağıda açıklıyorum. Ee, evet. Evet. Hayırlı olsun bakalım. Muayene geçerlilik tarihi iki bin yirmi iki altıncı ayın ikisi. Aracımız hafif kusurlarla geçti. O da normal zaten. İlk yardım çantası yok. Yangın söndürme tüp... Ay netleyemedi ya. Allah Allah. İlk yardım çantası yok. Neyse arkadaşlar, kamera biraz sıkıntılı. İlk yardım çantası yok. Yangın söndürme tüpü yok. E, reflektör yok yazmış. Kısa ve uzun far. Süzmeli, aman hüzmeli far. Ayak hatalı yazmış. O da pek önemi yok zaten. Evet arkadaşlar, aracımız vizeden geçti. Abone olup ve takip abone olup beğenip takipte kalmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey gün geçtikçe daha güzel yerlere varacağız. Görüntüleme sayılarım yavaş yavaş yükseliyor. Kendinize iyi bakın. Güle güle.